ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا يصح، لما بستو الواوا شلتو صار الواوا بح. بقربك خليني غمرني ودفيني، أنا من دونك أنا برداني أح. ليك الواوا بوس الواوا خلي الواوا يصح يصح، لما بستو الواوا شلتو صار الواوا بح. واوا. ليك الواوا ليك الليلي أحلى سهرة عند أحبابي، بدو ياني ألبس أحلى تيابي. ليلي أحلى سهرة عند أحبابي، بدو ياني ألبس أحلى تيابي. بلبس
Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, sınırları aştık ve Türkiye'nin daha dışarısına çıktık ve Irak Erbil'de Funexpo Fuarı'na katıldık. Funexpo Fuarı gerçekten dolu dolu bir fuar. Her türlü ürünleri bulabileceğimiz, Türk mallarının birbirinden güzel bir şekilde sergilendiği bir fuar. Fuarımızın ilk konuğu Akif Bey, kendilerinden fuara katılımlarını, ne tür ürünlerle katıldıklarını ve fuarda nasıl bir değerlendirme yaptıklarını alacağız. Efendim hoş geldiniz Irak'a.
Bulduk İbrahim Bey.
Gerçi biz hoş bulduk diyelim değil mi? Biz yabancıyız.
Biz hep buradayız ama siz hoş geldiniz. İnşallah iyi gidiyordur. Siz nasıl buldunuz?
Biz gayet güzel bulduk. Çok güzel bir fuar organizasyonu olmuş. Öncelikle sizi tanıyabilir miyiz izleyicilerimiz için?
Mehmet Akif Benzer ben. Kayseri sanayisinde çalışıyorum. Biz 2009 yılından beri Irak ve Kuzey bölgesi artı İran tüm bölgelerinde kendi iş alanlarımızla alakalı faaliyet gösteriyoruz. Son zamanlarda değişik yatırımlarımız oldu. Bunlardan bir tanesi kendimize ait bir hastanemizi yapıyoruz. Burada değişik bayiliklerimiz var. Mobilya üzerine, özellikle inşaat ve otel projeleri üzerinde çalışıyoruz. Bizim burada asıl işlerimizden bir tanesi ülkeler arası koordinasyonu sağlamak, dış ticaret ve iç ticaret koordinasyonunu sağlamak. Yani temin, malzeme temini ve iki ticaret şeyini birleştirmek. Bunu biz net olarak 9 yıldır devam ediyoruz. İlk 2 yılımız biraz tanımak amaçlı olsa da küçük ticaretlerle başladık buraya. Ama temel işlerimizden bir tanesi inşaat, mobilya ve Sağlık üzerine çalışıyoruz şu anda.
Köprü görevi yapıyorsunuz bir yerde ülkeler arası zannedersem. Bunu sadece Irak'la mı, diğer ülkelerde var mı bölgedeki?
Biz Alnes Dış Ticaret olarak, Alnes Dış Ticaret ve Danışmanlık olarak dünya genelinde 27 ülkeyle çalışıyoruz. Bunların içerisinde Afrika ülkeleri var, Orta Doğu ülkeleri var. Orta Doğu ağırlıkta Libya, Suriye, Ürdün, Irak, artı Mısır, Afrika ülkelerinden Gana'dan tutun Tanzanya, ondan sonra Cezayir, Tunus'a kadar çalışıyoruz. Avrupa ülkelerinde de çalışıyoruz. Ama bizim ağırlığımız bu taraflarda. Bölgemiz olması hasebiyle, artı kültür birlikteliğimizin olması hasebiyle, artı bizden beklentileri olan bir halk, bir bölge olması hasebiyle bizi daha çok cezbediyor. Bunun ispatı da görüyorsunuz. Fuar tamamıyla Türk iş adamları, Türk girişimcileri ve Türk katılımcısıyla mevcut.
Evet, çok yoğun katılımcı var.
Bu da bizi çok sevindiriyor. Yani bizim buraya ilk geldiğimizde 2009'lu yıllarda parmak sayısı kadar Türk iş adamı vardı. Onların yarısı da gezmek ve görmek amacıyla gelmişti. Ama şu anki sevindirici durum inşaat alanında altyapı, üst yapı, mobilya, sağlık alanında özellikle Türk okulları mesela eğitim alanında ciddi yatırımları var, ciddi girişimleri var. Bu da bizi çokça sevindiriyor.
Peki bu zor görevi üstlendiniz. Ülkeler arasında bu işbirliğinin kurulmasında katkılar sağlıyorsunuz. Karşılaştığınız zorluklar oluyordur mutlaka. Ne tür zorluklarla karşılaşıyorsunuz ya da var mı böyle bir zorluk?
Yani bu Irak olarak ve Irak'ın Kürdistan bölgesi olarak bunu tam manasıyla söyleyemeyiz ama değişik diğer ülkelerde muhakkak kültür farklılığı var, dil sorunu var, ticari ahlak değişikliği var, farklılıklar arz ediyor. Muhakkak değişik sıkıntılarla karşılaşıyoruz ama bu bölge bizi hakikaten seviyor. Yani tanımamız gereken bir bölge. Bütün Türkiye insanı, Türk iş adamları ve girişimcileri, imalatçıları, üreticileri olarak muhakkak değişik sıkıntılarla karşılaştık ama o sizin teveccühünüz. Biz köprü görevinden ziyade bizim burada ilk zamanlarda bulunma amacımız ticari maksatlı, tanıma maksatlı değişik şeyler yapma. Ama şu anda çok şükür ki bu bizden birçok insan geldi. Yani bizim gibi bu görevi yapan, bu işleri yapan birçok firma, birçok arkadaş var. Çok güzel. Yani Irak bu konuda ciddi bir gelecek vaat ediyor. Ben kendi şahsım adına öyle görüyorum. İnşallah da öyle olur. Son zamanlardaki uluslararası alandaki ilişkilerimiz ve diyalogumuz da Çok şükür ciddi bir yere gelmiş bulunuyor. Bu belki ben böyle görüyorum, iyi bakıyorum. İnşallah öyledir ama bu da sevindirici. Yani sizin burada olmanız bile bir gelişmedir.
Peki Akif Bey, gösterge
Yani bir Türk televizyonunun, yerel bir televizyonun artı Türkiye çapında ulusal bir dergi çıkaran bir ajans olarak sizin burada görmemiz sevindirici yani.
derginin ajans olarak burada olmanız. Çok teşekkür ederiz. Peki Akif Bey, Türk iş adamlarına buradaki yatırımlardan dolayı neler tavsiye edersiniz? Kimler buralara gelmeli? Hangi tür branşlar daha çok rağbet görüyor? Onlara tavsiyeleriniz ne olacak?
Şimdi bunu açık gönüllülükle ifade etmek istiyorum. Ben yaklaşık dediğim gibi 12 yıldır buraya gelip gidiyorum ama net 8 yıldır burada fiilen ticaret ve kültürel diyalog içerisindeyim. Burada benim gözlemlediğim ve de Türkiye için iki husus var. İlk etapta buraya gelen hani bizim tabirimizle artık hiçbir iş yapamaz. Belli sıkıntılar yaşamış. Bunu açık gönüllülükle ifade etmek istiyorum affınıza sığınarak. Yani kimseyi de burada eleştirmek amacında değilim. Ben ülkemin sevdalısıyım. Burada daha ciddi insanların, daha ciddi iş kollarının gelip yatırım yapmaları gerekir. Bu hangi alanda olur? İnşaat alanında olur, mobilya alanında olur, sağlık alanında olur, eğitim alanında olur, altyapı, büyük altyapı alanda olur, enerji alanında olur, üst yapı, yol, elektrik, su. Bu bölge çok bakir bir bölge. Yani bunu çok iyi tanıyorum. Hatta yani affınıza sığınarak diyebilirim ki bu bölgenin insandan daha çok tanıyorum. Niye? Çünkü ben her yeri geziyorum. Erbilli Erbil'i biliyor, Süleymaniyeli Süleymaniye'yi biliyor, Kerküklü Kerkük'ü biliyor ama ben Bağdat, Necef, Basra, Tikrit'e kadar gidiyorum.
Nerede ne eksiklik var?
Nerede yani neyle karşılaşıyoruz, ne eksiklik var görüyoruz.
Neyle karşılaşıyorsunuz?
Acizane biz Kayseri'de, Urfa'da, Ankara'da ajanslarımız var, ofislerimiz var. Biz gönülden yardım etmek istiyoruz. Yani arkadaşım gidin burada şu işler var. Gerçekten yardımcı oluruz. Elimizden geldiği kadarıyla yani. Bu çok önemli bir şey. Sorunuzu asıl özetine gelirsek burada her alanda bakirlik var. Yani ihtiyaç var. Yani gıda alanda derseniz çok ciddi bir açık var. Yakınız. Bizim kalite standartlarımız, biz Avrupa'yı yakaladık ve üstüne çıktık. Ben hasbelkader biliyorsunuz gıda mühendisiyim. O da bizim dikkatimizi çekiyor. Mobilyadan yaklaşık 10 yıldır buraya mobilya satıyoruz. İnşaat, kendi inşaatımızı yapıyoruz. Şu anda nasip olursa biz şöyle bir şey diyeyim. Yani burayı bilmeyen insanlar için şunu ifade etmek istiyorum.
Vaktinizi almıyoruz değil mi çok?
Rica ederim, buyurun.
Şunu ifade etmek istiyorum. Burada genelde insanlar geçici bakıyor olaya. Geçici baktıkları için ya 3-5 yıl çalışayım gideyim. Her alan hangi alanda olursa olsun. Ama biz burada bir çizgiyi, bir perdeyi aralamak istedik. Ya da bir demir çizgiyi kırmak istedik. Burada bize gelen ilk teklifte işte biz hastane girişiminde bulunduk. Ben mülkünü, yerini ve tapusunu aldım. Şirket kurdum. Burada işletmecilik yapacağız Allah nasip ederse.
Ne kadar güzel.
Çok yakında. İnşallah bu hem ülkemiz adına hem kendimiz adına sevindirici bir durum olacak.
Çok güzel.
Tam teşekküllü bir hastane kuruyoruz. Türkiye'nin burada kurduğu sağlık alanında en teşekküllü, en kapsamlı ve en entegre teknik hastanesini kuracağız inşallah. Kuruyoruz. %95'i bitti sayılır. İnşallah size davet ederiz.
İnşallah açılışınıza geliriz bize de.
Bunu niye söylüyorum? Biz burada artık mülk de edinebiliriz. Yani o derece güvenli. Buranın güveni uluslararası halklardan geçer. Türkiye'den geçer, Irak'ın halkından geçer, başka ülkelerin halkından geçer. Çünkü burası ticaret merkezi. Buranın her şeye ihtiyacı var. Bu benim bakış açım. Bilmiyorum. Dolayısıyla tavsiyem acizane şu. Dışarıdan, İstanbul'dan, Ankara'dan, Kayseri'den, Urfa'dan görüldüğü gibi, dışarıda yorum yapıldığı gibi değil. Siz de gazetecisiniz biliyorsun. Benim geçmişimde de biraz gazetecilik var. Yani yerinde oturarak bir yerin kültürünü, sosyolojisini, yapısını, ticaret yapısını, geçimini, halkın sosyal yapısını yorumlayamazsınız.
Beni gerçekten Irak çok şaşırttı. Erbil çok şaşırttı. Bütün ön yargılarımı kırdı. Çok haklısınız.
Doğru değil mi?
O konuda çok doğru.
Şimdi siz Kayseri'de Erbil denildiğinde nasıl görüyordunuz?
Çok haklısınız. Çok daha farklı, çok daha gelişmemiş, çok daha insanların farklı emeller için uğraş verdiğini düşünüyordum. Ama burada herkes işinde, gücünde, en iyisini, en güzelini yapmanın peşinde.
Yani
Gerçekten ben ön yargılarım kırıldı desem doğru.
sonuç olarak şunu diyebilirim. Gerçekten iş yapmak isteyen ama hiçbir şey artık yapamıyorum, bir de Irak'ı deneyim diye bir zihniyetle değil. Gerçekten iş yapmak isteyen, kalıcı köklü yatırımlar, tabir yerindeyse bizim oranın deyişiyle kulağımızın dibinde bir yer, sınırların sorunu olmayan bir yer, kültür sorunumuz olmayan bir yer, %80, %90 oranlarında kültürümüz, dilimiz, dinimiz, yapımız uyuşan bir bölge.
Kalıcı köklü yatırımlar olur.
Dolayısıyla şiddetle tavsiye ediyorum yani bütün insanlarımıza. Ülkenin hangi bölgesinde, hangi şehrinde olursa olsun.
Ben de sizin bu güzel öneri ve taleplerinizin dikkate alınacağını ve Türkiye'deki iş adamlarımızın buralara ciddi anlamda yatırımlar için geleceğini ve buralarda köklü kalıcı yatırımlar yapacağına inanıyorum. Çünkü ben de buradan onları söylemek istiyorum. Irak gerçekten yatırım bekleyen bir yer. Her yönüyle kardeş olduğumuz bir ülke. Hiç kimsenin ülkeler arasında, gerçekten halk arasında hiçbir sorunun olmadığını burada daha iyi gördüm. Ön yargıları yıkıp buralara yatırıma davet ediyorum dersem yanlış yapmamış olurum.
Müsaadenizle özel bir şeyden değinmek istiyorum. Özel değil ama ben kendi şahsım adına değil, bütün şey için. Biz ihracatçıyız. Bizim buradaki Zaho Gümrük Kapısı ve Habur Gümrük Kapısı buraya yetmiyor. 15, 16, 20 kilometre tır kuyrukları oluşuyor. Yani oradaki arkadaşlar çalışmıyor diyemeyeceğim. Gümrükçüleri de memuru da çalışıyor, yetişemiyor. Zaman zaman biz de yani şey oluyoruz, sıkıştığımızda ya niye bu kapı çalışmıyor, niye böyle oluyor dediğimizde gidip istatistiklere baktığımızda 5-6 bin araç geçiyor günde. Belki daha az söylüyorum ama tam istatistiği bilmiyorum. Kulaktan duyma ve sorduğumuzda değişik arkadaşlara bu yetmiyor. Dolayısıyla ora çalışmadığı için, çalışamadığı için, yetmediği için burada da sıkıntı var. Bu taraftan araçlar 10 gün sıra bekliyor bizim kapımızı geçmek için. Tekrar gelip bizim yükümüzü, bizim malımızı, bizim sattığımız ürünü, bizim burada yatırım yaptığımız malzemeyi getirmek için araç 10 gün bekliyor. Bir ara şöyle bir istatistik yapmak istiyorum. Yani nakliyeciler adına, ihracatçılar adına, kendimiz adına, ülkemiz adına şunu ifade etmek istiyorum. Bir araç 10 gün beklerse, gelişte de 10 gün beklerse ayda bir sefer yapabiliyor. Bu bir nakliyeci açısından. Dolayısıyla benim 1000 dolar vereceğim kira 3000 dolara çıkıyor. Benim maliyetime yansıyor. Satış gücümü, elimi zayıflatıyor. Diğer ülkelere göre uluslararası alanda. İhracatçı alanda bakarsan adam sipariş almış, fuara katılıyoruz, bir sürü masraf ediyoruz. Ulusal ve şahsi masraflarımız var. Devletimizin ciddi destekleri var bu tür girişimlerde. Mal satıyoruz, sipariş alıyoruz. Bir ayda teslim edeceğimiz ürünü 3 ayda teslim edemiyoruz. Bu tarafa baktığımızda bu insanlar ürün bekliyor, mal bekliyor, yatırım bekliyor. Ellerine malları yetişemiyor. Adam altyapı malzemesi yetişemiyor.
En büyük sorun sınır kapıları.
Bunun en büyük sıkıntısı da kapının yetersizliği. Tam rentable çalışamaması. Değişik nedenlerle. Ha bunu dile getirirseniz çok sevinirim.
Buradan da Türk yetkililerine, devlet idarecilerine buradan da duyurmuş olalım.
Son zamanlarda ciddi eğildiler konuya ama yetmiyor. Bunu açıkça ifade etmek istiyorum, yetmiyor.
Güzel bir soruna parmak bastınız. Ben de bunun dikkate alınacağı ümidindeyim. Gerçekten buralara daha kısa zamanda daha fazla ürünün gelmesi bizim ülkemiz açısından da iyi, bura açısından da iyi.
Yani siz de evveliyatında tanıdığım ve saygı duyduğum bir meslek sahibi olduğunuz için, gazeteci, ajansçı arkadaş olduğunuz için ben kapı meselesine değindiğinizde de çok sevindim. Çünkü burası ciddi bir inşaat alanı ve ciddi bir dış iç kapı tüketimi var. Bu alanda değişik ülkeler, isim ifade etmek gerekirse sıkıntısı yoksa Çin burada kaliteli kalitesiz kapılarıyla ön sırada gidiyor halen. Bizim bu alanda birinci derecede olmamız gerekirken halen hak ettiğimiz yerde olmadığımızı görüyorum. Bu da inşallah sayenizde belli bir mesafe kat eder. Güzel yerlere gelir umuyorum.
İnşallah bizler de buradan Türkiye'deki kapıcılar adına onları temsilen buraya katılmış bulunuyoruz. Dergimizi dağıtaraktan potansiyelin Türkiye'ye yönelmesi için gayret sarf ediyoruz. Bölgenin en güçlü kapı sektörünün Türkiye olduğunu işaret etmek istiyoruz. Ve buradaki yatırımcıları, buradaki inşaat firmalarını, buradaki alıcıları da Türk kapısına, Türk firmalarına yönelmeleri için elimizden geldiği kadar uyarıyoruz, gösteriyoruz neden Türk kapısı olduğunu. Onlar da bunun takdirini yapacaktır. Akif Bey, mutlu ettiniz, bizim konuğumuz oldunuz. Çok teşekkür ediyorum.
Bilmukabele çok memnun oldum. Teşekkür ediyorum.